Merhabalar, ben Melik Duyar. Bugün anlama ve okuma hızı arasındaki ilişkiyi anlatmak için karşınızdayım. Çoğu insan anlamak için yavaş okuması gerektiğine inanıyor. Ancak bu yanlış bir inanıştır. Yavaş okumak anlamayı artırmadığı gibi aksine konsantrasyonu bozarak anlama oranımızı azaltmaktadır. Gelin anlama ve okuma hızı arasındaki ilişkiyi bir grafik üzerinde birlikte inceleyelim. Böylece yavaş okumanın beynimiz üzerindeki etkilerini ve konsantrasyonumuzu neden bozduğunu da tespit etmiş oluruz. Şimdi şöyle bir yatay çizgi çizelim. Bu yatay çizgi geçen zamanı temsil etsin, yani zaman ekseni olsun. Zamanı küçük t harfiyle gösterelim. Parantez içinde de zaman yazalım. Sol tarafa da dikey bir eksen çizelim. Bu eksenin üzerine düşünme hızı yazalım. Dikey eksenin en üst seviyesine maksimum düşünme hızımızı temsilen D H maksimum yazalım. Beyin çok hızlı düşünebilen bir organdır. Dolayısıyla beynin çok hızlı düşünebileceği seviyeyi göstermek için D H maksimum noktasından zaman eksenine paralel yatay bir çizgi çizelim. Maksimum düşünme hızı seviyesindeki çizgi ile zaman ekseni arasındaki bu alanın tamamını beyin her türlü düşünme faaliyetiyle doldurabilir. Sizin yavaş okursa daha iyi anlayacağını düşünen bir kişi olduğunuzu kabul edelim. Bu durumda daha iyi anlayabilmek amacıyla maksimum düşünme hızından çok daha alt seviyede bir okuma hızıyla okuma yaptığınızı kabul edelim. Okuma hızınızı kısaca O H ile ifade edelim ve bu hızı dikey eksende işaretleyerek yatay bir çizgiyle gösterelim. Okuma başladığı için bakın bu bölümde çeşitli harfler hareketlenmeye başladı. Bunun anlamı şudur. Yavaş okuma beynin düşünme hızının sadece çok az bir bölümünü meşgul edebilmektedir.
Grafikte de gördüğünüz gibi beynin en üst düşünme hızı olan D H maksimum ile okuma hızı arasında kalan alan boş durumdadır. Bunun da anlamı şudur. Beyin bu boş alanda başka şeyler düşünebilme şansına sahiptir. Nitekim bu alanda başka şeyler düşünür de. Aklına başka şeyler de gelir. Yavaş okuduğunuz ve okuma ile beyni tam olarak meşgul edemediğiniz için beyniniz arada bir başka şeyler düşünüp düşünüp geri gelir. Ve bu arada sizin okuduğunuz okuma parçasıyla da ilgilenir. Çünkü beyin her ikisini de yapabilecek bir alana sahiptir. Tabi bu durum sürekli olarak okuma konsantrasyonunuzu bozar. Ancak beyniniz başka düşüncelere gidip gelme sırasında bazen de gider ama hiç gelmez. Çünkü gittiği yerde dikkatini daha çok çeken ilginç bir düşünceye dalmıştır. Bu arada okumanız da biter. Ancak bu okumanın sonunda hiçbir şey hatırlamadığınızı fark edersiniz. Ve kendi kendinize şimdi ben ne okumuştum dersiniz. Böyle bir durumla hiç karşılaştınız mı? Bir düşünün. Okumayı bitirdiğiniz halde hiçbir şey hatırlamadığınızı fark ettiğiniz oldu mu? Kesinlikle olmuştur. Bunun nedeni yavaş okumadır. Çünkü yavaş okuma konsantrasyonunuzun bozulmasına neden olmaktadır. Bu durum da dolaylı olarak anlama oranınızı müthiş bir şekilde azaltır. Bakın, okuma hızınızı artırırsak ne olur? Grafikte okuma hızımızı artırarak O H seviyesini yukarı doğru yükseltmeye başlayalım. Bakın, beynin düşünmeye fırsat bulduğu diğer şeyler yukarıdaki alandan bir bir yok olmaya başlıyor. Bu hareket beynin başka şeyler düşünme alanını azaltırken şüphesiz okumayla ilgilenmesi gereken alanı artırıyor. Dolayısıyla beyin okumayla daha fazla ilgilenmek zorunda kalıyor ve başka şeyler düşünmeye fırsat bulamıyor. Tabii sonuç olarak beyin başka şeyler düşünmeye fırsat bulamadığı için konsantrasyonunuz ve bunun doğal sonucu olan anlama oranınız da artıyor. Umarım bundan sonra anlama oranınızı artırmak için yavaş okumaya çalışmazsınız. Unutmayın, tekrar ediyorum ve üzerinde vurguluyorum. Hızlı okumak konsantrasyonunuzu bozmaz. Aksine konsantrasyonunuzu artırır. Şüphesiz anlama oranınızı etkileyen başka faktörler de vardır. Bu faktörleri de kendi lehinize çevirerek hızlı okuyabilmek için hızlı okuma ile ilgili bu mini kursları atlamadan ve sırayla takip etmenizi öneriyorum. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.